Selam arkadaşlar, ben SkyMooN. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile geldim. CS2'de işinize yarayacak 5 harita ile karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, birinci haritamız Aimbots. Hemen burada size kısaca göstereyim. İşte burada botları vurabiliyorsunuz. Buradan bunları kaldırdığınız zaman, yani yeşil olduğu zaman duvarları kaldırabiliyorsunuz. Tekrardan ben kapatayım sizlere. Buralardan değişik değişik silah alabiliyorsunuz. Hangi bıçağa tıklarsanız o bıçak sizin elinize geçiyor arkadaşlar. Şimdi diğer haritaya geçelim. Evet, şimdi de ikinci atölye haritamızdayız. Gördüğünüz gibi ismi de Crosshair Generation. Arkadaşlar buradan cross'unuzun rengini değiştirebiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi dinamik veya da statik devamlı duran. Burada bütün ünlü e-spor oyuncunun crosslarını üstünüze sıktığınız zaman şöyle hatta göstereyim size. Hepsini alabiliyorsunuz. Buradan da botları böyle vurabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer haritamıza geçelim. Üçüncü haritamızdayız. Bu haritanın da ismi Fast Warm Up. Sol köşede yazdığı gibi gösterdiği gibi burada hem bot vurabiliyorsunuz hem de refleksinizi geliştirebiliyorsunuz. Şöyle. Evet, şuradan gördüğünüz gibi her yerden bot çıkıyor. Evet, böyle. Şimdi de diğer haritamıza geçelim. Dördüncü haritamızdayız. İsmi Refract. Buradan yine diğerleri gibi bot vurabiliyorsunuz. Veyahut da buradan Start Challenge dediğiniz zaman işte buradan böyle veyahut da arkadan yine istediğiniz silahları seçebiliyorsunuz. Refire atabiliyorsunuz. Shuffle dediğiniz zaman da botlar iş hareket ediyor. İşte onları yine tekrardan vurabiliyorsunuz. Şimdi diğer haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, 5. haritamızda GG Predict. Buradan Challenges dediğimiz zaman 52 yazıyor. İşte buradan yine istediğiniz şeyleri seçebiliyorsunuz. Buradan da tekrardan yine silah ve bıçak seçebiliyorsunuz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Her gün canlı yayındayız. Kick ve YouTube'da bizi her yerden takip etmeyi unutmayın. Sizleri Discord'umuza da davet ediyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.